Biliriz yüzündeki çizgiler neden? Biliriz. Beklemek eyleminin sakallarına ve saçına getirdiği aklar neden? Hasret giderilen, kavuşmanın getirdiği nazende sohbetler demidir bu kainatın. Sen çok el öptün, çok bayramlar gördün. İstersin ki senin de elin öpülsün. Ve takvim kağıdı eskitti. Daha bir yalnız kaldım bu bayram. Allah'ın bizlere emanet ettiği bu kutsal kelime, bayram. Yadigar kalsın geride kalanlara ve çok yaşasınlar, çok bayramlar görsünler. Biraz gayret ve biraz daha. Birbirimize doya doya sarılacağımız bayramlar yakın. Nice güzel bayramlarda birlikte olma ümidiyle. Hayırlı bayramlar.